Güneş vurdu dağlara balam, karşıki konaklara. Güneş vurdu dağlara balam, karşıki konaklara. Yar beni davet etmiş balam, elmalı yanaklara. Yar beni davet etmiş balam, elmalı yanaklara. Ah ellara, ellara balam, bülbül konar güllere. Ah ellara, ellara balam, bülbül konar güllere. Ne çeki bu canım sağ balam, vermem seni ellere. Ne çeki bu canım sağ balam, vermem seni ellere.
Toprağın, ağacın, suyun ve suskunluğun hikayesi. Şavşat. Göğün dağlarına indiği, bulutların vadilerini doldurduğu, yağmurun ormanlarını okşadığı bir masaldır Şavşat. Zamanın kıyısında akıp giden sular gibi, hüznü ve umudu aynı yürekte taşıyan vefakar insanların, takvim yapraklarının kaldırım taşı olduğu caddelerinde akıp gittiği bir serüvendir Şavşat. Her sabah, güneşin ilk ışıklarıyla uyanan yaylaları, her mevsim renkten renge bürünen köyleri, gönüllere hayatı fısıldayan dereleriyle coşar Şavşat. Cana can katan ormanları, zirvelere taht kurmuş gölleri, çiçekleri, gülleri, şarkıları, türküleriyle bir destandır Şavşat.
Ağlama Ayşe, can kaldım naradan, Ayşe maradan. Seni seven yiğit erer muradan, Ayşe muradan.
Şavşat, milattan önce üç binli yıllara kadar uzanan bir tarihi geçmişe sahiptir. Bugüne kadar ayakta kalabilen ve on altıncı yüzyılda Osmanlıların eline geçen Şavşat Kalesi'nin dokuzuncu yüzyılda kurulduğu tahmin edilmektedir. Diğer önemli eser Cevizli Tibet Manastırı'dır. Yapı sekiz yüz doksan dokuz dokuz yüz on dört yılları arasında bölgede egemen olan Bagratlı prenslerinden Aşut Koh tarafından yaptırılmıştır. Bölgenin İslamlaşması ile birlikte cami olarak kullanılan yapı, bin sekiz yüz elli beş yılında yıldırım düşmesi sonucu hasar görmüş ve bin sekiz yüz seksen dokuz yılında terk edilmiştir. Şavşat'ın tarihi dokusu coğrafi güzelliklerle taçlanmıştır. Bu güzelliklerin korunması için milli park sahası oluşturulmuştur. İlçe sınırları içinde irili ufaklı birçok göl bulunmakla beraber Meşeli Karagöl adeta Şavşat'ın simgesi haline gelmiştir. Düşleri süsleyen mavi ve yeşile, ruhları okşayan sessizliğe doğru kürek çekerken masum bir çocuğun elleriyle kucaklar sizi Karagöl. Çam ağaçlarının dallarından esen rüzgar, tılsımlı dokunuşlarla gölü okşayıp diğer tarafa geçer. Aslında büyük bir akvaryumdur Karagöl. Allı pullu, benekli balıklar bir baştan bir başa özgürce raks ederken kıskandırır insanı zaman zaman. Şavşat dört bir yanından kendine kol kanat geren dağlarla, yaylalarla çevrilidir. Önce iki bin beş yüz rakımlı bu yaylaları gezip sonra köylere ineceğiz. Yaylacılık, yaz aylarında hayvanların otlatılması için tercih edilen serin havası, soğuk suları ve geniş otlakların olduğu yer olarak tarif edilse de, Şavşat insanı için bu tarifin ötesinde anlamlar taşır. Dışarıdan bakan bir göz için buralar, yazın gidilen, sonbaharda dönülen geçici konaklama yerleri olarak görülse de, burada yaşayan insanlar için yayla, asırlardır süren bir tutkunun, bitmeyen heyecanın, eskimeyen hatıraların adıdır. Şavşatlı için yayla demek, yağmuruyla çamuruyla, güneşiyle rüzgarıyla, neşesiyle çilesiyle, tabiatın içinde yoğrulan bir ömrün en bereketli zamanlarıdır. Yaylada gün, çoban ıslıklarına karışan rüzgar sesiyle başlar, çocukların oyunları ile devam eder.
İlk bakışta akıp giden yayla günleri birbirinin aynı gibi gözükse de o rutin sessizliğin içinde herkesin duyamayacağı bir heyecan, bir coşku yaşanır gider. Yöresel dilde yaylanın emektar kadınına şaşorti denir. Şaşorti denilince yaylanın çilesini çeken, bereketini bilen, aşını pişiren, işini gören ama tebessümü yüzünden eksiltmeyen gül yüzlü teyzeler, tecrübe abidesi nineler akla gelir. O, işine sevgi ve şefkatle başlamayı hayat tarzı edinmiştir. Daha inekten sütü almadan önce onu okşayıp severek yapacağı peynirin lezzetine lezzet katmayı bilmektedir. Şavşat yaylalarının kendine has ürünlerinden biri olan eritme peyniri, bu şefkatli ellerde yapıldığı içindir ki asırlık damak tadı olarak yaşamaya devam ediyor. Süt ürünlerinde kullanılan her şeyin doğal olmasına dikkat edilir Şavşat yaylalarında. Öyle ki yağ ve peynirde kullanılan tuz bile özel seçilmiş kaya tuzundan hazırlanır.
Tuzun özelliği tereyağı, peynire kullanılır. Öteki tuzlardan farkı bu tuz acılatmaz. Tereyağı veya peynir aldığın zaman hazır tuzda acı olur. Bunda acı olmaz.
Yaylaların tüm bu güzellikleri göllerle taçlanır. Göller, kümeler halinde yaylalara serpilmiş yaşam kaynaklarıdır. Göllerin en büyüğü Bilbilan Karagöl'dür. Yaz ortasında bile buz gibi soğuk olan Karagöl, kırmızı benekli alabalıklarıyla meşhurdur. Arsiyan Yaylası'nda ise Kız Gölü, Boğa Gölü ve Koyun Gölü'nün yanı sıra eşine az rastlanır Yürüyen Çim Gölü bulunmaktadır. Yaban böğürtlenleriyle de meşhur olan bu gölün üzerindeki çimler, her sene bir uçtan bir uca hareket ederek yer değiştirmektedirler. Bu güzellikleriyle bütün bir yaz yaylacılara kucak açan yaylalar, sonbahar gelince hüzünlü bir göçe tanıklık eder. Buruk bir göçtür bu. Bir sonraki baharda buluşmak üzere bölük bölük köylere doğru hareket eder yaylacılar. Göçün hemen ardından hatıraların üzerine beyaz bir perde çekilir. Terk edilmiş yaylaların yeni misafiri yavaş yavaş yerini alır.
Çift jandarma geliyor da kaymakam konağında. Çift jandarma geliyor da kaymakam konağında. Al jandarma vur beni de o yarın sebebine. Al jandarma vur beni de o yarın sebebine. Haydi malım, haydi canım, şinanay aslan yarim. Haydi malım, haydi canım, şinanay aslan yarim. Karşıda mısır tarlada parla sevdiğim parla. Karşıda mısır tarlada parla sevdiğim parla. Yakında gelemesem de uzaktan mendil salla. Yakına gelemesen de uzaktan mendil salla. Haydi malım, haydi canım, şinanay aslan yarim. Haydi malım, haydi canım, şinanay aslan yarim.
Her mevsim bir başka güzeldir Şavşat'ın köyleri. İlkbaharda bir başka, sonbaharda bir başkadır köyler.
Bir günü bile boş geçmeyen Şavşat insanı doğa ile dost yaşar hep. Bu dostluk günler, mevsimler, yıllar, asırlar sürer gider. Geçen zamana inat, Şavşat insanı kültürel değerlerini, birikim ve tecrübesini nesilden nesile aktararak yaşatmayı da bilmiştir. Atadan dededen kalma emeğin, alın terinin izlerini görmek için yola çıkıyoruz köylere doğru. İlk durağımız bir demirci dükkanı. Yıllara meydan okuyan ahşap bir dükkan ve iki demir ustası, iki kardeş. Biri körüğün, diğeri ocağın başında. Baba yadigarı bu tezgahın ayakta kalması için demir eritiyor, çekiç sallıyorlar. Çıraklıktan ustalığa uzanan bir ömrün hatıraları okunuyor dükkanın duvarlarında.
Askerden ki dönüşümde elli sene bu nalbantlıkta çalışmışım. Abi demircilikte de. Hep hepine ben işi kaybettim. on yedi sene kazanç verdim abi ya ben. Keser yapardık efendim sana söyleyeyim kazma ya ne edeceksin? Milletin işini biz görürdük. Benim babam. Ondan sonra bana da bu iş intikal etti.
Babamın zamanında bu bahar üzerinde burada yani nöbete adam bulamazdı. Kapıda kutanlar gelirdi, demirci kutan, demir kutanları gelirdi, onlar yapılırdı. Balta yapılırdı, kazma yapılırdı.
Biz vedalaşıp ayrılırken yılların yorgunluğuna meydan okuyan ışıltılı gözleriyle uğurluyor bizi Kazım amca. Ve bir başka köy, başka bir ustalık. Keçi kılından ip büken yaşlı bir çift. Bugün için nostalji olsa da yakın geçmişte Şavşat insanının ihtiyaçlarını kendi imkanlarıyla nasıl karşıladığını görüyor ve duygusal bir yolculuğa çıkıyorsunuz geçmiş zamanlara doğru.
Evvelden maaş yok idi, iş yok idi, keçi devri var idi. Bol bol bu, bu zanaatine para kazanıyorduk. Çilimizi, çocuğumuzu okuttuk, yaşadık, bugüne geldik. Allah'ın büyüklüğüne şükür.
İp bükülür de sepet örülmez mi bu köylerde? Dedik ya, her ihtiyaç bir ustalığa vesile olmuş buralarda. Geçim diye adlandırılan hayatı idame etme yolunda mevcut imkanları en iyi şekilde değerlendirmeyi bilmiş Şavşat insanı. Doğayla dost olduğu gibi hayvanlarıyla da dost olarak yaşıyor Şavşatlı. Ve dostluk da bir başka ustalık istiyor elbette. Evin yükünü taşıyan boğaların tırnağına helal gelmesin diye gösterilen çabanın hikayesi bu. Bir kader birliği var geçim derdi içinde. Hep birlikte omuzlanıyor hayatın yükü. Hep birlikte şefkatle ve merhametle. Sonraki durağımızda bir kayın ağacının dibindeyiz. Kayın ağacından neler yapılmıyor ki Şavşat'ta? Ağaç süpürgesi de oluyor, balta sapı da mobilyada. Ama bu amca sakız yapmak için alıyor kayın ağacının kabuğunu. Kabuklar itinayla ayıklandıktan sonra saf tereyağıyla eritiliyor, güveçte yakılıyor ve sakız oluyor. İlk kim düşünmüş, nereden akıl etmiş diye bir soru sorsak da cevabını bulamıyor ve yolculuğumuza devam ediyoruz. Ve meşhur elma korovası ve armut pekmezi.
Artık bahçeleri süsleyen yerli elmalar tam pekmez olma kıvamında. Her meyveden başka tatlarda pekmez elde ediliyor bu bahçelerde. Ayıklanan ve temizlenen elmalar önce kazanlarda pişiriliyor, sonra suyu alınıyor. Son aşama teşti. Kıvamını alması için en az yarım gün beklemek gerekiyor ocağın başında. Şavşat'ta armut sadece pekmez olarak değerlendirilmiyor. Ayrıca taş fırınlarda pişirilerek kış için hazırlanıyor. Yöresel dilde furuç denilen pişmiş armut daha sonra hoşaf oluyor, aşure oluyor. Hatta öğütülüp un oluyor ve tatlı yapımında değerlendiriliyor. Soba icat edilmeden önce bu fırınlar ve ocaklar varmış Şavşat'ın köylerinde. Armut, kabak pişirmek için yakılan fırınlarda ekmek de pişiriliyor. Ama Pileki'de gevrek hikayesi bambaşka. Bu hikayenin başında pilekinin yapımı var. Önce seçilmiş özel bir toprak yoğrulup tepsi şeklinde hazırlanıyor. Daha sonra yüksek ateşte pişirilip aylarca bekletiliyor ve pileki elde ediliyor. Eskiden günlük aş, ekmek bu toprak kaplarda pişiriliyormuş. Mısır gevreği de sofraların vazgeçilmezi olmuş. Önce kaymak ve mısır unu yoğrulup ocakta ısıtılmış pilekilere konuluyor. Lezzet katsın diye hamurun altına ve üstüne ceviz yaprakları yerleştiriliyor. Kapağı kapatılıp üstüne köz konuluyor ve piştikten sonra güzelliği başka, lezzeti başka oluyor mısır gevreğinin. Atadan, dededen, nesilden nesile aktarılan bu güzellikler türkü olmuş, halay olmuş, bar olmuş Şavşat'ta. Atamızdan yadigar, bizde atabarı var.